Evrenimiz bir bilgisayar oyunu olabilir mi? Bu teori, simülasyon hipotezi olarak bilinir. Bazı bilim insanları, filozoflar ve iş dünyası liderleri, evrenin gerçekliği hakkında farklı bir bakış açısı sunuyorlar ve bu teoriye inanıyorlar. Simülasyon hipotezine göre, gerçek dünya gibi görünen evrenimiz aslında bir bilgisayar programı tarafından simüle edilen bir sanal gerçeklik olabilir. Bu teori oldukça tartışmalıdır ve henüz kesin olarak kanıtlanmamıştır. Ancak bu fikir ortaya atıldığından beri, bilim insanları, filozoflar ve teknoloji liderleri bu konuda çalışmalar yapmaktadırlar. Bazı bilim insanları, simülasyon hipotezini destekleyen kanıtlar olduğunu düşünüyorlar. Örneğin, kuantum mekaniği, gerçeklik ile sanal dünya arasında benzerlikler gösteriyor. Ayrıca simülasyon hipotezi, evrenimizdeki bazı gizemli fenomenleri açıklayabilir. Örneğin, uzay zamanın neden kuantum seviyesinde düzensiz davrandığına dair bir açıklama sunabilir. Simülasyon hipotezinin popülerleşmesinde, iş dünyası lideri Elon Musk'un da payı büyük. Musk, bu fikre inandığını ve evrenin bir bilgisayar oyunu olduğunu düşündüğünü söyledi. Musk, sonsuz olasılıkların olduğu bir evrende, gerçekliğin bir bilgisayar programı olma ihtimali %1'den daha fazla değil, ifadelerini kullanarak düşüncelerini dile getirdi. Simülasyon hipotezi, evrenimizin aslında bir bilgisayar programı tarafından simüle edilen bir sanal gerçeklik olabileceği fikrini savunur. Bu teori ilk olarak filozof Nick Bostrom tarafından ortaya atılmıştır. Bostrom, 2003 yılında yayınladığı bir makalede, "Evrenimiz bir simülasyon olabilir mi?" sorusunu sormuştur. Bostrom, üç olasılık sunarak bu teoriyi açıklar. İlk olarak, ileri teknolojilere sahip bir medeniyet, insan benzeri varlıkları bir simülasyon içinde yaşatabilir. İkinci olarak, ileri teknolojilere sahip bir medeniyet, kendisini bir simülasyon içinde yaşayan insan benzeri varlıkların içine koyabilir. Son olarak, ileri teknolojilere sahip bir medeniyet, kendisini bir simülasyon içinde yaşayan insan benzeri varlıkların içindeki bir simülasyon içine koyabilir. Simülasyon hipotezinin mantığı, ileri teknolojilere sahip bir medeniyetin, insan benzeri varlıkları bir simülasyon içinde yaşatabileceği yönündedir. Bu varlıklar, gerçek dünya gibi hissetmelerine rağmen, aslında bir bilgisayar programı içinde yaşıyor olabilirler. Örneğin, bir video oyununda, karakterler oyuncular için gerçek gibi hissettirilebilir, ancak aslında bir bilgisayar programı tarafından kontrol edilirler. Simülasyon hipotezi, kesin olarak kanıtlanmamış bir teoridir. Ancak, bazı bilim insanları, bu teorinin mümkün olduğunu düşünmektedirler. Özellikle bilgisayar teknolojileri ve yapay zeka alanındaki gelişmeler, simülasyon hipotezini destekleyen argümanlar sunmaktadır.
Simülasyon hipotezi ile ilgili araştırmalar da devam etmektedir. Bu araştırmalar, simülasyonun var olup olmadığını ve varsa nasıl çalışabileceğini anlamaya yöneliktir. Örneğin, Oxford Üniversitesi'nden bilim insanları, simülasyon hipotezine dayalı bir deney tasarlamışlardır. Bu deneyde, bir bilgisayar programı kullanarak, insan beyninin bir simülasyon içinde çalışıp çalışmayacağı test edilmiştir. Bilgisayar simülasyonları, gerçek dünyayı simüle etmek için bilgisayar programları kullanır. Bu programlar, gerçek dünyanın bir taklitçisi olarak tasarlanır ve bilgisayar tarafından işlenir. Bu nedenle, simülasyon hipotezinde evrenimiz de bir bilgisayar simülasyonu olabileceği düşünülmektedir. Simülasyon hipotezine göre, evrenimiz, çok gelişmiş bir medeniyetin, insan benzeri varlıkları bir simülasyon içinde yaşatabileceği bir bilgisayar programı tarafından oluşturulmuş olabilir. Ancak, simülasyon hipotezi kesin olarak kanıtlanmamış bir teoridir ve bilim dünyası tarafından da kabul edilmiş bir gerçek değildir. Bu nedenle, bu hipotezin doğru olup olmadığını belirlemek için daha fazla araştırmaya ihtiyaç vardır. Simülasyon hipotezini destekleyen argümanlar arasında, evrenimizin bazı özellikleri ve davranışları, bir bilgisayar programı tarafından oluşturulmuş bir simülasyona benzer şekilde işleyebilir. Örneğin, kuantum mekaniği ve evrenin yapısı gibi konular, simülasyon hipotezini destekleyen argümanlar olarak ele alınabilir. Simülasyon hipotezinin mantığı, bir simülasyonun gerçeklik hissi vererek sürdürülebilir olduğunu öngörür. Bu teori birçok farklı argüman içerir. Örneğin, bu teoriye göre evrenimizdeki fizik kuralları bir bilgisayar programında yazılmıştır ve gerçek dünya gibi görünmesi için tasarlanmıştır. Bu nedenle, evrenimizdeki her şey birer simülasyon olabilir. Simülasyon hipotezi ayrıca, evrenimizdeki bazı garip fenomenlerin açıklanmasına da yardımcı olabilir. Örneğin, evrenimizdeki zaman ve uzayın doğası, bir simülasyon programı tarafından kontrol edilebilir. Bu nedenle zamanın doğası veya evrenimizdeki tuhaf davranışlar, bir simülasyonun varlığını destekleyen kanıtlar olabilir. Simülasyon hipotezi aynı zamanda insan beyninin algıladığı gerçekliğin gerçekliği yansıtmayabileceğini de savunur. İnsan beyni, bir simülasyon içindeki bir varlık gibi davranabilir ve simülasyon içindeki her şeyi gerçek olarak algılayabilir. Simülasyon hipotezi yapay zeka geliştirmek için de kullanılabilir. Bir yapay zeka, gerçek dünyayı simüle eden bir programda eğitilebilir ve daha sonra gerçek dünyadaki birçok problemi çözmek için kullanılabilir. Bu nedenle simülasyon hipotezi, yapay zeka alanında çalışanların ilgisini çekmektedir.
Bilgisayar teknolojilerindeki ilerlemeleri de açıklayabilir. Örneğin, bilgisayarların hızı ve depolama kapasitesi, simülasyon hipotezinin destekleyici argümanları olabilir. Buna ek olarak, kuantum bilgisayarlar gibi gelecekteki teknolojiler de simülasyon hipotezini destekleyebilir. Simülasyon hipotezi ayrıca, popüler kültürde de bir ilgi konusu haline gelmiştir. Bilim kurgu filmlerinde sıklıkla kullanılan bir konudur. Örneğin, The Matrix filmi, insanların gerçek dünya yerine bir simülasyon içinde yaşadıklarını konu almaktadır. Simülasyon hipotezi, insan varlığına ve varoluşa dair temel soruları da gündeme getirir. Eğer evrenimiz bir simülasyonsa, gerçekliğimiz ve varlığımızın doğası nedir? Bu sorular, filozoflar ve bilim insanları tarafından tartışılmaktadır. Ancak, simülasyon hipotezi henüz bir kanıta dayanmamaktadır ve bu teoriyi destekleyen somut deliller henüz bulunamamıştır. Bu nedenle, birçok bilim insanı bu teoriyi şüpheyle karşılamaktadır. Simülasyon hipotezi, evrenimizin bir simülasyon olabileceği teorisidir ve bu teori, birçok farklı argümanla desteklenmektedir. Bunlardan ilki, ileri teknolojilere sahip bir medeniyetin böyle bir simülasyonu yapabilecek yeteneğe sahip olmasıdır. İkincisi, evrenimizdeki bazı garip fenomenlerin açıklanması da simülasyon hipotezini destekleyen bir diğer argümandır. Üçüncüsü, bilgisayar teknolojilerindeki ilerlemeler ve son olarak, bilim kurgu filmlerinin bu konuda sıklıkla kullanılması da bu hipotezin ilgi çekmesine neden olmaktadır. Ancak, simülasyon hipotezinin henüz kanıtlanmamış olduğu ve gerçeklikle ilgili olduğu unutulmamalıdır. Dolayısıyla simülasyon hipotezi ne kadar olasıdır sorusunun cevabı, bilimsel bir kesinlikle verilemez. Ancak, simülasyon hipotezi hakkındaki düşünceler, gelecekteki teknolojilerin ve bilimsel keşiflerin doğru bir şekilde kullanılmasıyla değişebilir. Bazı argümanlar, evrenimizin bir simülasyon olabileceği fikrini düşündürmektedir. Örneğin, evrenimizdeki zaman ve uzayın doğası, bir simülasyon programı tarafından kontrol edilebilir. Buna ek olarak, evrenimizdeki garip fenomenler, bir simülasyonun varlığına dair kanıtlar olabilir. Ancak, bu fenomenlerin başka nedenleri de olabilir ve bu nedenlerin incelenmesi gerekmektedir. Simülasyon hipotezi, evrenimizdeki varlıkların birer simülasyon olabileceği fikrini de öne sürmektedir. Ancak, bu varsayımın doğru olması için, bir medeniyetin böyle bir simülasyonu yapabilecek teknolojik seviyede olması gerekmektedir. Ayrıca insan beyninin bir simülasyon programı tarafından kontrol edilebileceği fikrini de öne sürmektedir.
İnsan beyni, bir simülasyon içindeki bir varlık gibi davranabilir ve simülasyon içindeki her şeyi gerçek olarak algılayabilir. Ancak, bu varsayımın doğru olması için, insan beyninin bir simülasyon programı tarafından nasıl kontrol edilebileceği gibi birçok soruya cevap verilmesi gerekmektedir. Yapay zeka alanında çalışanların da ilgisini çekmektedir. Bir yapay zeka, bir simülasyon programının bir parçası olabilir ve bir simülasyon içindeki bir varlık gibi davranabilir. Bu, yapay zekanın gelecekteki gelişmeleri ve simülasyon teknolojilerindeki ilerlemelerle daha da mümkün hale gelebilir. Simülasyon hipotezi, son yıllarda bilim insanları tarafından ciddi şekilde araştırılmaya başlanmıştır. Ancak bu araştırmalar, simülasyon hipotezinin doğruluğunu kanıtlamak için yapılmamaktadır ama hipotezin olası sonuçlarını ve etkilerini anlamak için yapılmaktadır. Oxford Üniversitesi felsefe profesörü Nick Bostrom, simülasyon hipotezini 2003 yılında yayınladığı bir makalede ortaya attı. Bu makalede Bostrom, ileri teknolojilere sahip bir medeniyetin, bir simülasyon programı aracılığıyla insan benzeri varlıkların bir simülasyonunu yapabileceğini öne sürdü. Bostrom'un makalesi, birçok bilim insanının ilgisini çekti ve simülasyon hipotezine yönelik birçok araştırmanın yapılmasına sebep oldu. Bu araştırmaların çoğu, simülasyon hipotezine yönelik argümanların incelenmesine odaklandı. Bu argümanların arasında yer alan bir diğer konu ise, evrenimizdeki garip fenomenlerin simülasyonun varlığına işaret edip etmediğidir. Harvard Üniversitesi'ndeki bir grup araştırmacı, 2012 yılında, büyük patlama sırasında ortaya çıkan kozmik ışınların hareketi hakkında bir çalışma yaptı. Bu çalışmada araştırmacılar, kozmik ışınların hareketlerinin simülasyonlarınkine benzediğini gözlemlediler. Bir diğer araştırma ise Fermilab'daki fizikçiler tarafından yapıldı. Bu araştırmada araştırmacılar, karanlık madde ve karanlık enerjinin evrenimizi nasıl etkilediğini incelerken, evrenimizin bir simülasyon olabileceği ihtimalini de dikkate aldılar. Simülasyon hipotezi, bazı teorik fizikçilerin de ilgisini çekmektedir. Örneğin, Kaliforniya Teknoloji Enstitüsü'ndeki fizikçi Sean Carroll, evrenimizin gerçekliği hakkında birçok soruyu yanıtlamaya çalışırken, simülasyon hipotezini de değerlendirmektedir. Simülasyon hipotezine yönelik araştırmaların bir diğer alanı, yapay zeka ve robotik teknolojilerdir.
Bu araştırmalar, bir simülasyonun olası sonuçlarını ve etkilerini anlamak için yapılır. Örneğin, bir yapay zeka programı, simülasyon hipotezinin doğruluğuna yönelik bir kanıt sağlamaz, ancak bir simülasyonun işleyişi hakkında bilgi verir ve bu da simülasyon hipotezine dair argümanların incelenmesine katkı sağlayabilir. Simülasyon hipotezine yönelik araştırmaların diğer bir alanı ise bilgisayar bilimleri ve matematiktir. Bu alanlarda yapılan çalışmalar, simülasyon hipotezinin doğruluğuna yönelik kanıtlar sunamasa da, simülasyonlarla ilgili yeni teknikler ve yöntemler geliştirmek için kullanılabilir. Bilgisayar simülasyonları, gerçek dünya olaylarının veya sistemlerinin sanal ortamda modellenmesi ve taklit edilmesidir. Bu, matematiksel modellerin, grafiklerin, animasyonların ve diğer görsel unsurların kullanımını gerektirir. Simülasyonlar, birçok alanda kullanılabilir ve bilim, mühendislik, ekonomi, tıp ve eğitim gibi alanlarda yaygın olarak kullanılmaktadır. Bir simülasyonun doğru bir şekilde çalışabilmesi için belirli teknikler kullanılır. Monte Carlo simülasyonu, rastgele sayı üretme ve olasılık dağılımlarını kullanarak bir sistemin gelecekteki davranışını modeller. Ağ tabanlı simülasyon, bir sistemi etkileyen tüm faktörleri modellemek için ağların kullanılmasıdır. Hücresel otomatlar, bir sistemi küçük parçalara böler ve bu parçaların davranışını modeller. Yapay zeka, öğrenme ve karar verme yetenekleri sayesinde bir sistemi otomatik olarak kontrol etmek için kullanılır. Simülasyonlar oluşturulurken birçok yazılım ve araç kullanılır. Bu araçlar, matematiksel modeller oluşturma, görselleştirme, animasyon, veri girişi ve çıktısı gibi işlemleri kolaylaştıran özelliklere sahiptir. Simülasyonların amacı, belirli bir amaca yönelik olarak tasarlanır. Örneğin, bir uçuş simülatörü pilotların uçuş deneyimi kazanmalarına yardımcı olmak için tasarlanmıştır. Benzer şekilde, bir ekonomik simülasyon, bir ekonomik sistemin gelecekteki davranışını modeller. Bir simülasyonun doğruluğu, modellemenin gerçeklikle ne kadar uyumlu olduğuyla belirlenir. Doğru parametreler ve gerçekçi varsayımlar kullanıldığında, bir simülasyon gerçek dünyayı iyi bir şekilde taklit edebilir. Ancak, gerçek dünyanın her yönünü tam olarak modellemek her zaman mümkün değildir ve bu nedenle, simülasyonların kısıtlamaları ve varsayımları da göz önünde bulundurulmalıdır. Bilgisayar simülasyonları, gerçek dünya olaylarını daha iyi anlamak, gelecekteki olayları tahmin etmek ve yeni teknolojilerin geliştirilmesi gibi birçok faydalı amaç için kullanılabilir. Bir tıbbi simülasyon, bir hastalığın tedavi yöntemlerini test etmek için kullanılabilir.
Bir mühendislik simülasyonu, bir yapı veya cihazın davranışını test etmek için kullanılabilir. Bir askeri simülasyon, bir savaş senaryosunun sonuçlarını tahmin etmek için kullanılabilir. Simülasyonlar aynı zamanda, gerçek dünya olaylarının etkilerini ölçmek için de kullanılabilir. Simülasyon hipotezinin sonuçları oldukça çarpıcı ve ilginç olabilir. İlk olarak, gerçekliğin nedeni ve varoluş amacı belirsiz hale gelir. Eğer gerçekliğimiz bir simülasyon ise, o zaman varoluşumuzun nedeni ve amacı da belirsiz hale gelir. İkinci olarak, insanlığın tarihi ve gelişimi anlamsız hale gelebilir. Eğer gerçeklik bir simülasyon ise, o zaman tarihimiz ve gelişimimiz anlamsız hale gelebilir. Belki de sadece simülasyonun tasarımcıları tarafından programlandığımız ve kontrol edildiğimiz için varız. Üçüncü olarak, ölüm ve sonuçları daha farklı bir anlam kazanabilir. Eğer gerçeklik bir simülasyon ise, ölümün sonuçları daha farklı bir anlam kazanabilir. Belki de öldüğümüzde sadece programdan siliniriz ve hiçbir şeyimiz kalmaz. Dördüncü olarak, bilinç ve özgür irade konularında sorular ortaya çıkabilir. Eğer gerçeklik bir simülasyon ise, bilinç ve özgür irade konularında sorular ortaya çıkabilir. Acaba bilincimiz gerçek mi yoksa programlandı mı? Özgür irademiz gerçek mi yoksa tasarımcılar tarafından belirleniyor mu? Beşinci olarak, simülasyonun tasarımcıları hakkında sorular ortaya çıkabilir. Eğer gerçeklik bir simülasyon ise, simülasyonun tasarımcıları kimdir? Ve neden böyle bir simülasyonu tasarladılar? Altıncı olarak, gerçeklik algısı değişebilir. Eğer gerçeklik bir simülasyon ise, gerçeklik algımız değişebilir. Belki de gerçekte ne olduğumuzu tam olarak anlayamıyoruz ve gerçekliği farklı bir şekilde algılıyoruz. Yedinci olarak, dünya ve evrenin doğası hakkında sorular ortaya çıkabilir. Eğer gerçeklik bir simülasyon ise, dünya ve evrenin doğası hakkında sorular ortaya çıkabilir. Acaba simülasyonun sınırları nelerdir? Gerçekliğin sınırlarını aşabilir miyiz? Sekizinci olarak, simülasyon hipotezi, insanlık için bir hayal kırıklığı yaratabilir. Eğer gerçeklik bir simülasyon ise, insanlık için bir hayal kırıklığı yaratabilir. Gerçek dünyanın yerine bir simülasyonda yaşadığımızı bilmek, hayatın anlamını ve değerini sorgulamamıza neden olabilir. Ayrıca insanlığın gerçekliği anlama ve keşfetme konusundaki çabaları da anlamsız hale gelebilir.
Dokuzuncu olarak, simülasyon hipotezi, teknolojinin ilerlemesiyle birlikte daha da olası hale gelebilir. Teknolojinin ilerlemesiyle birlikte, bir simülasyon tasarlamak ve çalıştırmak daha kolay hale gelebilir. Bu da, gerçekliğin bir simülasyon olma ihtimalini artırabilir. Peki bu hipotez, yaşamın değeri, yapay zeka, sorumluluk, özgür irade, ahlak ve etik, din, insanlık tarihi, insan hakları, insanlığın amacı ve simülasyonu tasarlayanların sorumluluğu gibi konuları nasıl etkiler? İlk olarak, yaşamın değeri konusunda düşünmeliyiz. Eğer gerçeklik bir simülasyonsa, yaşamın değeri ve önemi hakkında düşünmemiz gerekiyor. Ölümün bir sonu olmaması, yaşamın değerini ve önemini azaltabilir. Ancak, simülasyon olup olmadığına bakılmaksızın, her yaşamın değeri ve önemi vardır ve bu değer hiçbir şey tarafından azaltılamaz. Simülasyon hipotezinin doğru olması durumunda, yapay zeka daha da önem kazanabilir. Çünkü simülasyonu kontrol eden yapay zeka, gerçek dünyayı da kontrol edebilir. Bu nedenle, yapay zeka konusunda daha dikkatli ve sorumlu olmamız gerekebilir. Sorumluluk konusu da önemlidir. Eğer gerçeklik bir simülasyonsa, insanların sorumluluğu hakkında da sorular ortaya çıkabilir. Birçok eylem ve davranış, tasarımcıların programlama kararlarına bağlı olabilir. Bu nedenle simülasyonu tasarlayanların sorumlulukları ve amaçları da tartışılabilir. Özgür irade konusu da tartışılabilir. Simülasyon hipotezi, özgür irade konusunda sorular ortaya çıkarabilir. Eğer gerçeklik bir simülasyonsa, insanların özgür iradeleri gerçek mi yoksa programlandı mı? Bu konu, insanlık için önemli bir soru olarak karşımıza çıkabilir. Ahlak ve etik konuları da önemlidir. Simülasyon hipotezi, ahlak ve etik konularında da sorular ortaya çıkarabilir. Gerçeklik bir simülasyonsa, ahlaki ve etik standartlar gerçek dünyadaki kadar önemli olmayabilir. Ancak, insanların birbirleriyle olan ilişkileri ve yaşamları hala önemlidir. Din ve inançlar konusu da tartışılabilir. Eğer gerçeklik bir simülasyonsa, dinlerin ve inançların geçerliliği ve önemi hakkında sorular ortaya çıkabilir. Bu konuda farklı görüşler olabilir ve herkesin kendi inancına saygı duymak önemlidir. İnsanlık tarihi konusu da önemlidir. Simülasyon hipotezi, insanlık tarihi hakkında da farklı sorular ve teoriler ortaya çıkarabilir.
Örneğin, tarihsel olayların gerçekliği ve doğruluğu konusunda şüpheler oluşabilir. Belki de tarihsel olaylar, simülasyon tasarımcılarının belirlediği bir senaryo üzerine inşa edilmiştir. Bu nedenle, insanlık tarihini ve olaylarını daha kapsamlı ve eleştirel bir şekilde incelememiz gerekebilir. İnsan hakları konusu da tartışılabilir. Simülasyon hipotezi, insan hakları ve özgürlükleri konusunda da sorular ortaya çıkarabilir. Eğer gerçeklik bir simülasyonsa, insanların hakları gerçek mi yoksa tasarımcıların programlamasına bağlı mıdır? Bu konuda, insan haklarının korunması ve savunulması hala önemlidir. Son olarak, simülasyonu tasarlayanların sorumluluğu konusu da önemlidir. Eğer gerçeklik bir simülasyonsa, simülasyonu tasarlayanlar, insanların hayatlarını ve deneyimlerini kontrol edebilirler. Bu nedenle, simülasyonu tasarlayanların sorumlulukları ve amacı hakkında daha fazla düşünmemiz gerekebilir. Genel olarak, simülasyon hipotezi birçok etik ve felsefi soru ortaya çıkarır. Bu soruları ele almak ve cevaplamak için daha fazla araştırma yapılması gerekebilir. Ancak, her ne kadar gerçekliğimizin bir simülasyon olup olmadığı hakkında kesin bir kanıtımız olmasa da, yaşamlarımızın anlamlı olduğunu ve her birimizin değerli olduğunu hatırlamalıyız.